Ben Mesut Yörükoğlu, e, Nazilli önceki dönem Ziraat Odası Meclis Başkanı. E, şu anda aktif e, tarımla uğraşan birisiyim. Nazilli'de üç çeşit ürünle de e, iştigal ediyorum. Buğdayım vardı, mısır vardı. Şimdi üçüncü perdedeyiz. Biliyorsunuz ki buğdayda çok zor bir dönem geçirdik. Geçen seneyi bulmayan bir taban fiyatla alım yapıldı. O alım yapılan fiyat e, bizi doyurmadı. Sonra mısır geldi. Mısır bir önceki sene beş bin üç yüz liraya sattığımız mısırı devlet e, altı bin lira bir taban uygulamasıyla alım yaptı. E, bugün Toprak Mahsulü Ofisi Aydın'da. Nazilli'den siz bu mısırı toplayıp e, hasat edip Aydın'a götürdüğünüzde bunun nakliyesi var, masrafı var, stopajı var. E, beş binin altına düşüyor. Allah razı olsun diyelim yine tüccardan. Bizi mağdur etmedi. Ofise göre beş bin dört yüz ile beş bin beş yüz lira arasında mısır aldı. Şimdi e, bu bölgenin son oyununa geldik. Son noktasına geldik. Her şeyimiz olan pamuktayız. Pamuk hasatına e, burada on on beş gün e, ilaçlar atılmaya başlandı. Makineyle toplanacak. E, on on beş gün sonra da hasat edeceğiz. Fakat pamukta durum çok vahim. Neden vahim? E, pandeminin son döneminde, üretim yılında, yani iki bin yirmi yirmi bir yılında e, yirmi beş lirayla bir sezon kapattık. yirmi bir yirmi iki yılına girerken çiftçi çok umutluydu, çok hevesliydi. Artık dedik ki pamukta eski günleri görüyoruz. Artık deli para kazanacağız. Ekime başladık, sezon geldi. yirmi dört lirayla kapattığımız sezonu on beş lirayla açtık. Bir ara on sekiz, on dokuz, yirmi liralara çıktı ama sonra tekrar geriye geldi ve bugünkü yirmi üç, iki bin yirmi iki yirmi üçten sonra sezonunda da, yani bu dönemde de yirmi üç sezonunda da e, şu anda görünen rakam on sekiz ve on dokuz lira civarında gözüküyor borsanın karşılığı. Bu ne demek? Bizim batışımız demek. <coughs> Biz mazot beş lirayken, Gübresin, gübrenin toplamı e, torbası yetmiş seksen lirayken yirmi dört liraya sattığımız pamuğu bugün mazot kırk lirayken litresi ve torbası gübrenin en azı minimumu beş yüz lira olan ve bu bin iki yüz liraya kadar giden bir e, seyir de izliyor çeşit çeşit toprak gübrelerinde. Bu durumda da yine ancak on sekiz liradır. Bakın bir çizelge hazırladım. Bu kendi ürünümle, kendi e, tarlamla ilgili. Bunun içinde icar parası yok. Bunun içinde e, elektrikli sulama yapan arkadaşların kullandığı şey yok. Yani sermaye bende e, kendi sermayem, e, kullandığım Ziraat Bankası'ndan işletme kredisi var ve tarlada şey vermiyorum, icar vermiyorum. Saydığım şeyler şunlar: tohum ve ilaç toplamda bir dekar maliyeti bin yüz T L. Ekim mimzerle yaptırıyoruz, dekarı yüz T L'ye ekiliyor. Alt gübre yirmi kilogram kullandım, iki yüz T L. Üst gübre elli kilogram dört yüz T L. Toplama maliyeti bin iki yüz lira makineyle hasat bir dekarın. Mazot dokuz yüz liralık dekarda harcamam var. Sulama yüz T L ve işçilik de bin T L olmak üzere beş bin T L yapıyor. Yani bugün bu koşullarda siz beş bin T L'lik rakamda beş yüz kilogram ürün alırsanız bunun bir kilo pamuğun maliyeti on lira yapıyor. Yani on liralık bir masraf, on beş liraya satım, beş liralık rakam beni nereye götürür? Beni ne yapar? Benim dışımdaki çiftçiler ne yapar? Yani gelecek sezon biz, işte arkadaşım da var yanında, o da kendi içinde mal sahibi ve kendi arazisini kullanan insanlardan biri. Ee, vallahi biz seneye nereye gideceğimizi bilemiyoruz. Rüzgarın önünde savrulan bir kuru yaprak gibiyiz. Mısır'a mı gideceğiz? Pamuğa mı gideceğiz? Buğdaya mı gideceğiz? Sezon sonundaki bu aldığımız hasılatla e, ikinci yeni gelen yirmi dört sezonunun hazırlıklarını yapabilecek miyiz bilmiyorum. Yani çiftçiyi e, hani bir söz var, e, milliyetçilerin kullandığı Tanrı Türk'ü korusun derler ya, artık Allah çiftçiyi korusun. Yani o pozisyona geldi. Ya bunun önlemi alınması lazım. Ekmezsem bütün yatırımlarım var. Beş tane traktör, ee, ona hazırlanmış e, ekipmanlarım var. Yatırımlarım hep bu yönünde. E, tarlam var, buna ek, bunu ekmek zorundayım. Geçimimi bununla sağlamak zorundayım. Başka bir alternatifim yok. Yani onun için e, bu hükümetin, bu iktidarların yapması gereken şey, Çiftçinin önünü açmak, çiftçiye hazır e, ortam hazırlamak. Pamuktaki olabilecek şey şudur. Bakın, e, hedef fiyat diye bir hedef e, fiyat koymak lazım. Maliyet artı yaşam standardı, standardın koşullarında. E, tabii ben biraz önceki mazot şeyi söylerken on beş liralık, on altı liralık mazotun üzerinden konuştum. Yani biz kırk liralık mazotu daha şu anda şeyde çok hazırlamadık, kullanmadık. Yani bu çok ucuz da denebilir. Yani bu rakam da düşük denebilir. Ama bunun hazırlığını siz kırk liraya koyduğunuzda, kırk liralık mazot, bin iki yüz liralık e, gübreyi koyduğunuzda bu iki katına çıkıyor. Yani gelen sezon için müthiş bir artış var. Şu yapılması gerekir. Çiftçinin maliyeti, icarıyla da, elektriğiyle de, işte kullandığı sermaye krediyle de, tarım krediden aldığı işletme kredisiyle hep bunları hazırlayarak bir taban maliyet çıkarmak lazım. Onun üzerine hedef fiyat koymak lazım. Yaşam payını koyup koyup bir rakamı belirlemek lazım. Çiftçinin sattığı pamuğun e, borsa karşılığı eğer yük, e, hedef fiyatın üstündeyse prim verilmemeli. Ama borsa fiyatı hedef fiyatın altında kalıyorsa bu hedef fiyatla borsa fiyatındaki arasındaki şeyi, e, rakamı muhakkak devletin destek olarak ödemesi lazım. Yani bugün bu koşullarda devletin bize en az beş lira, kiloda beş lira prim ödemesi lazım. Pamukçunun daha rahat, daha iyi hareket edebilmesi için, seneye ekim yapabilmesi için. Pamuk olmazsa olmazlarından biri ülkenin. Tekstilin ham kaynağı, e, ana ham maddesi ve üstüne üstlük o kadar artı değeri var ki e, pasafından e, ecza pamuğu elde edilir. E, küspesinden, e, çekirdeğinden küspe ve çe- pamuk yağı elde edilir. Pamuk yağının kullandığı sektör ayrıdır. Küspenin getirdiği hayvancılıkta artılar vardır. Yani e, mahlacından iplik yapılır. O kadar büyük bir sektörde iş alanı, istihdam yaratıyor ki bunun önüne e, ekilmemesi demek Türkiye'deki büyük işleyişin, büyük e, halkanın, büyük bir e, zincirin, e, dişlinin yok olması demek. Onun için olmazsa olmazı gelen hükümetlerin, var olan hükümetin kesinlikle çiftçiye, pamukçuya destek olması lazım. Bu prim anlamında da en az beş liranın üzerinde olmalı.
Ramazan Göğebakan, Nazilli çiftçilerinden kırk senedir pamuk çiftçiliği yapıyorum. Bu seneki gibi hiç olmadı. Büyük zarar içindeyiz. Zor durumdayız. İcarcı ortakçı arkadaşların işi daha da zor. Allah yardımcısı olsun. Ben kendi arazimi ektiğim halde para kazanmıyorum.
Peki ne kadar araziniz var?
sekiz yüz dekar.
Bu sekiz yüz dekarda e, ne kadar masraf ettiniz? Şöyle böyle.
Vallahi iki milyar bulmuştur yapmış olduğumuz masraf.
Peki ne kadar pamuk bekliyorsun?
dört yüz kilo falan dekarda bekliyorum.
E, kaç liradan satabilirsin?
Vallahi on yedi on sekiz gösteriyor şimdi şu anki borsanın şeyi. Geçen seneki aynı fiyat.
Peki on yedi on sekize satarsan na, nasıl olacak yani?
Ya kazanamam, kazanamam.
Kazanabilecek misin?
Ekmeği düşünmüyorum. Yeni sene ekmeği düşünmüyorum. Şimdiye kadar devamlı pamuk ektim. kırk senedir. Bundan sonra ekmeği düşünmüyorum bu fiyatlarda olursa. Girdilerimiz iki üç katına çıktı en az. E, pamuk, e, mazot on altı on yedi liraydı geçen sene, bu sene kırk liranın üzerinde. Ya zor çıkacağız, bu işin içinden çıkamayacağız. Gübre öylesine. İlaç çok pahalı. Bir tanker ilaç doldurduk mu iki milyon lirayı buluyor.
yirmi dekarda yer ilaçlıyorsun yani iki bin lirayla da.
Evet. İlaçlar çok pahalı. Yani nasıl çıkacağız işin içinden bilmiyorum. Bu on sekiz on dokuz sene bu iş olmaz yani. Ben ekmeği düşünmüyorum.
Peki e, bu, bu kadar ektiğiniz pamuğu elektrikle mi suluyorsunuz?
Bazıları elektrik, bazı mazot.
Peki ne kadar elektrik parası verdiniz? Bir anlatır mısınız?
Ya faturalar gelmedi daha şimdi, ne söylesem yalan söylemiyorum. Faturası gelmedi. Şeyden sonra geliyor. Daha ödemedim.
Peki geçen sene ne kadar gelmişti?
Yalnız yirmi beş ton falan mazot yaktım.
yirmi beş ton mazot yaktınız.
Evet.
Elektrik ne kadar kullandınız?
Tarım krediden şeylerini göstereyim. Tarım krediden aldım. E, faturalarını gösterebilirim. Elektriğin faturası gelmedi. Ödemedim.
Geçen sene ne kadar ödediniz elektriğe?
Elektriğe, benim elektrikten iki üç parça yer sulanıyor, fazla değil. sekiz bin lira falan ödedim. sekiz milyon.
Geçen sene.
Evet. Bu senekini ödemedim daha.
Şurada bir bölünme yaptım ben. Ee, Ramazan kardeşimizin verisine göre o daha net koymuş. yirmi beş e, ton mazot sekiz yüz dekar yerde e, böldüğünüzde e, dekarda otuz bir litre mazot harcamış. Yani bunun düşünün şimdi otuz bir litre mazot e, ne yapar? kırk bin liradan on iki, e, bin iki yüz, e, bin iki yüz, bin iki yüz elli, bin üç yüz lira civarında bir rakam yapar. bin iki yüz elli lira yapar.
Dekarda.
Dekarda, dekardan bahsediyorum. Dekar maliyetinden.
Ya.
Biz ne koymuşuz?
Şeye yanaşılacak gibi değil.
Mazotu dokuz yüz lira koymuş.
Tanker şeyi petrollerin ona bir altı yedi bin lira alıyor bir tane traktör. Bir günde yakıyor bunu da.
İşçi yövmesi?
Kendim çalışıyorum çoğunlukla. İki kişi götürüyorum e, sularda. Yani gün devamlı çalışanım yok. Yövmiyeci götürüyorum. Çıkamıyoruz işin içinden.
Bir günlük işçi götürdüğünüzde günlük yevmiyesi beş yüz lira.
Evet.
Yani bu iki işçi götürdüğünüzde iki, iki bin lira yapıyor.
Bunu akşamleyin ödeyeceksin parasını.
Ayrıyeten bir de e, ince işçilik kadınlara getirip ot kırma falan yaptırdığınızda bu, bu çapa parası.
Evet. yüz milyonu geçkin çapa parası ödedim. Ayrıyeten buna bir de ot ilacı çok masraflı. Pamuk buğday falan gibi değil. Çok masraflı.
Yani
Peki pamukla ilgili başka bir söyleyeceğiniz bir şey var mı?
ne söyleyebilirim?
Vallahi en az yirmi beş otuz lira olması lazım pamuğun. Para kazanmamız bir daha ekmemiz için. Bu, bu senenin fiyatları. Yeni senenin de kırk bir liranın daha üstünde başlayacağız belki mazota. Fiyat, zaten gübreler çıktı, fiyatı yükseldi. Yani zor yani, ekemem ben. Hele ortakçı, icarcı arkadaşlar var. Onlar nasıl çıkar? Allah yardımcısı olsun.
Tabii. Beyaz altın, Nazilli'nin e, adının oluş, Sümer Bankı'nın kurulmasına neden olan, yani buradaki Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dört yılında Pamuk, e, Sümer Bankı ve Pamuk Araştırmayı e, kurmasına neden olan ham madde.
Mesut Bey, burada Nazilli'de kaç dönüm pamuk ekiliyor?
Vallahi e, eski şeylerde çoktu.
Eski şeyleriniz, bilgilerinize göre.
E, benim bildiğim kadarıyla pandemi döneminde yirmi bir bin dönüm Nazilli Ovası'nda ekili pamuk alanı vardı. Geçen sene e, rakam on sekiz bine düştü. Bu sene on üç bin beş yüz olduğu biliniyor, tespit ediliyor resmi rakamlarda. Ama gelen seneye bakın yirmi bir, e, on beş, üç bin dönüm, beş bin, e, dört bin beş yüz de şimdi az, azalmış. Herhalde gelen senede bu rakam yarı yarıya olur mu olmaz mı meçhul. E çünkü ne yapsın çiftçi? Ya yoncaya gidecek ya e, mısıra gidecek. Onda da herhalde hayvancılara yem bitkisi olarak verilecek. Kuru ham madde verilmeyecek. Ve e, sonuçta çiftçi allak bullak. Yani ne yapacağını bilemiyor.
Evet.
Ya psikolojisi bozuk bir insan gibiyiz. Yani davranış biçimlerimiz değişti. O, o durumdayız. Ha şunu söylemiştim. Yani Sümerbank burada kurulurken Atatürk İngilizlerin getirdiği bu ham maddeyi iyi görüyor. Bu bölgede yetiştiğini iyi tespit ediyor. Ve kalkıyor Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'nı kuruyor. Ve bu fabrikanın yanında tohum çeşidi üretmek için yine şurada üç kilometre ileride Pamuk Araştırma Enstitüsü'nü kuruyor. Ve yıllarca bu tesis Türkiye'nin, yani Sümerbank, Türkiye'nin yüzde yetmiş askerisinden geneline kadar bütün mamulünü o üretiyor. Ama siz öyle bir yere getirdiniz ki, yani bir tek bu hükümet değil, bundan önceki hükümetler de özelleştirme adı altında bütün her şeyi sattılar. Ve sattıktan sonra da başımıza gelen bu. Nazilli'deki Aydın bölgesindeki tarımın kimyasıyla oynadılar. Pamuğu bitirdiler. Siz tarımın kimyasını bozarsanız her şeyi bitirirsiniz. Pancar ekilen yerlerde pancarı bitirdiler. Buraya geldik, pamuk bitti. Yani Aklı başında tarım politikası uygulayacak idarecilere ihtiyacımız var. Bu işin içinden gelip yetişmiş bürokratlara ihtiyacımız var. Milletvekillerine ihtiyacımız var. Bunlar olmazsa biz hep burada konuşuruz. Bu konuşmalarımız işte sizin gibi değerli arkadaşlar e, ulusal basında yayınlarda yayınlatır da konuşacağı olursa sesimizi bir noktada bir nebze e, yet, yetkililer duyar. Duyarlı olanlar da eğer e, hassasiyet gösterip de çözüm aramayı çalışırlarsa çiftçiyi kurtarmış olurlar.